Dana blanket 5 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 8 dakika, kısık ateşte 1 saat. Malzemeler: 500 gram dana rosto, 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı un, 2 adet orta boy soğan, 3 su bardağı sıcak su, 1 çay kaşığı tuz, 4 diş sarımsak, 1 dal biberiye, 1 dal taze kekik, 1 yemek kaşığı buğday nişastası, 2 yemek kaşığı su ile inceltilmiş. Servis önerisi: İnce kıyılmış maydanozlarla servis edebilirsiniz. Yemeğin yapımı: 500 gram dana rostoyu bütün olarak 1 yemek kaşığı una bulayın. 3 yemek kaşığı tereyağını tencerede eritin. Bütün rostoyu tereyağında alt üst ederek kızartın. Dörde böldüğünüz 2 adet orta boy soğanı ve 4 diş sarımsağı etin üzerine ekleyin. Alt üst ederek orta ateşte kızartma işlemini sürdürün. 1 dal biberiyeyi ve 1 dal taze kekiği ilave edin. Son olarak etin üzerine çıkacak miktarda yaklaşık 3 su bardağı sıcak suyu ve 1 çay kaşığı tuzu tencereye aktarın. Kapağı kapalı şekilde kısık ateşte 1 saat kadar pişirin. Pişen rostoyu tencereden alarak iri küpler halinde doğrayın ve ayrı bir tencereye alarak üzerine pişirme suyunu süzerek ekleyin. Sosu arzu ettiğiniz kıvama getirmek için 1 yemek kaşığı nişastayı 2 yemek kaşığı su ile inceltip etlerin üzerine ekleyin. Orta ateşte 1-2 dakika kaynattıktan sonra sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.